Türkmen sivil toplum olarak bugün e, eğitime destek için sağ olsun Türkmence Bölümü Müdürü ile beraber Mehmet Sadık Okulu'nu ziyaret ettik. Oradaki öğrencilere armağanlar dağıttık, kırtasiyeler dağıttık. Bu da içimizden gelen bir e, duygudu. Öğrencilerimize yardımcı olan, ailelere yardımcı olan, ta ki daha fazla e, okullarında ilgilensinler, e, sevinsinler. Belki de bunlar e, gelecekte bizim e, devlet başkanı olur veya bakan olur veya e, doktor olur. Vacibimizdi biz öğrencilerimizi destekleyelim. İnşallah e, bu desteğimiz de devam eder Türkmence eğitim bölümüne. İnşallah Türkmence eğitim bölümü başarılar kaydeder bu sene.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Türkmen eğitimine teşvik alan ve Türkmen eğitimine destek sivil toplumuna bugün e, birkaç armağan geldi bizim okullarımıza. Bugün Muhammed Sadık İlkokulu ziyaret ettik ve bu armağanları dağıttık öğrencilere. Biz teşekkür ederiz sivil toplumuna ve her kim bize destek duruptu biz teşekkür ederiz özlerine. Bu sadece bu armağanlardan, bu yardımlardan bitmiyor. Biz her katı'ta, her yerde bizim okullarımız olduğu zaman oralara bir şekilde yardımlar getirik okullara. Biz inşallah gelecek günlerde Hayil Askeri kat'ında kaç okullarımız var. O okullara da kedalik e, müstelzemet paylayacağız ve e, her şey ki bizim için elimize gelir biz okullarımıza vereceğiz. Hatta destek olağın özlerine ve Türkmen eğitimini bir başarılı yerlere getireceğiz inşallah.